Merhaba arkadaşlar, 11. sınıf Kimya Soru Bankası'ndan soru çözmeye devam ediyoruz. 8. test, 1. soru. Şekildeki gibi suda bir miktar baryum karbonat çözünerek katısıyla dengede olan doygun çözelti hazırlanıyor. Dengedeki çözelti ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? A. Çözünme ve çökelme olayları durmuştur. Yanlış. Dengedeki sistemde çözünme ve çökelme sürekli devam eder. B. Baryum 2 iyon derişimi karbonat iyon derişimi eşittir. Hemen bakalım arkadaşlar. Baryum karbonat katısı baryum ve karbonata dönüşür. 2 eksi 2 artı ve bu S ise bu da S olacağı için iyonların derişimi birbirine eşittir. C. Sabit sıcaklıkta bir miktar saf su eklenirse dipteki katı miktarı azalır. Doğru. Biraz daha çözünür ama çözünürlük değişmez. D. Çözünürlük çarpımı ifadesi KÇÇ birebir olduğu için baryum ve karbonat iyonlarının derişimlerinin çarpımı olacaktır. Doğru. E. Çözeltiye aynı sıcaklıkta bir miktar baryum sülfat katısı eklenirse karbonat iyonları derişimi azalır. Burada baryum sülfatta baryum iyon derişimi artacağı için KÇÇ değişmeyeceğinden karbonat iyon derişimi azalır. Bu da doğru. Cevap A seçeneği. İkinci soru. AB2 tuzunun sudaki çözünürlüğü sıcaklık arttıkça artıyor. Aşağıdaki kapta bulunan çözeltinin sıcaklığı arttırılıyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi sıcaklık arttıkça çözünürlüğü artıyorsa bu endotermik bir çözünmedir. AB2 katısı ısıtılıyor ve A artı 2B oluşuyormuş. Buna göre sıcaklığı arttırdığımıza göre denge sağa kayar. Hem çözünürlük hem çözünürlük çarpımı artar. Katı kütlesi azalır, doğru. Çözelti kütlesi artar, doğru. A artı 2 ve B eksi iyonların derişimi artar. Denge sağa kaydığı için doğru. 4. Çözeltide iletkenlik azalır. Yanlış. Arkadaşlar denge sağa kaydığı için iyon derişimi artacaktır. Çözeltilerde sıcaklık artışı iletkenliği artırır. Bir de iyon derişimi arttığı için iletkenlik daha da artacaktır. Cevap 1, 2, 3 D seçeneği. Üçüncü soru. Çözünme olayının endotermik ve egzotermik oluşuna göre sıcaklık faktörü çözünürlüğü etkiler. Çözünmesi endotermik olan tuzların çözünürlük dengesinde sıcaklık artırıldığında denge ileri yöne kayar ve çözünme olur. Çözünürlük artar ve çözünürlük çarpımı büyür. Çözünmesi egzotermik olan tuzların çözünürlük dengesinde sıcaklık artırıldığında denge geri yöne kayar ve çökelme olur. Çözünürlük azalır ve çözünürlük çarpımı küçülür.
Çözünme denklemi yukarıda verilen kalsiyum karbonat katısı ile doygun sulu çözeltisi hazırlanıyor. Bu çözeltinin sıcaklığı azaltılırsa niceliklerinden hangileri azalır? Burada arkadaşlar endotermik olduğu için ısı bu tarafta. Soğuttuğumuz zaman denge sola kayar. Kalsiyum ve karbonat iyonları derişimi azalır. Çözünürlük azalır. KÇÇ de azalır. Kalsiyum iyon derişimi azalır. KÇÇ azalır. Çözünürlük azalır. Cevap E seçeneği. Dördüncü soru. Tepkimesi ile ilgili bir sıcaklık artırılırsa KÇÇ değeri artar. Isı sol tarafta endotermik, denge sağa kayar. İyonları derişimi ve KÇÇ artar. Doğru. Sıcaklık azaltılırsa denge sola kayar. PbCl2 katısının çözünürlüğü azalır. Doğru. Kurşun 2 klor katısının sudaki çözünmesi endotermiktir. Isı aldığı için endotermiktir. Cevap E seçeneği olur. Beşinci soru. Demir 3 hidroksit tuzunun suda çözünme denklemi şeklindedir. Buna göre demir 3 hidroksit katısının sudaki çözünürlüğünü arttırmak için aşağıdaki işlemlerden hangisi uygulanabilir? Burada ısıtılabilir arkadaşlar ya da hidroksit iyonlarını azaltacak bir asit eklenebilir. A. Aynı sıcaklıkta demir 3 hidroksit katısının temas yüzeyini arttırmayı etkilemez. B. Aynı sıcaklıkta demir artı 3 iyonu içeren demir 3 fosfat katısını ekleme azaltır. C. Sıcaklığı yükseltme olur. Denge sağa kayar. D. Aynı sıcaklıkta sodyum hidroksit katısı ekleme olmaz. Dengeyi sola kaydırır. Ortak iyon çözünürlüğü azaltır. E. Aynı sıcaklıkta karıştırma çözünürlüğü etkilemez. Cevap C seçeneği olur. Altıncı soru. Grafikte az çözünen bir tuzun doygun çözeltisinin derişim zaman grafiği verilmiştir. Grafikten yararlanarak bu tuzun formülü ve aynı sıcaklıktaki çözünürlük çarpımı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar X derişimi 1, Y derişimi 3 olduğu için bu bileşimimizin formülü XY3 olacak. Ve çözünme denklemi 1x'e 3y olduğuna göre S3S, KÇÇ değerimiz de X çarpı Y'nin küpü, yani 1 çarpı 10 üzeri eksi 9 çarpı 3 çarpı 10 üzeri eksi 9'un 3. kuvveti 27 çarpı 10 üzeri eksi 36, 27 10 üzeri eksi 36 ya da 2.7 10 üzeri eksi 35 olacak. 2.7 çarpı 10 üzeri eksi 35 ve xy 3 cevap B seçeneği olur.
7. soru. Saf sudaki molar çözünürlüğü 1 çarpı 10 üzeri eksi 3 olan kalsiyum hidroksit katısının bu sıcaklıktaki çözünürlük çarpımı kaçtır? Arkadaşlar kalsiyum hidroksit kalsiyum ve 2 hidroksite dönüşür. Burada çözünürlük kalsiyum iyon derişimidir. 10 üzeri eksi 3 ise burası 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 olur. Ve KÇÇ kalsiyum çarpı hidroksitin karesi 10 üzeri eksi 3 çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 3'ün karesi 4 çarpı 10 üzeri eksi 9, cevap C seçeneği olur. 8. soru. 0,1 molar sodyum klorür çözeltisindeki çözünürlüğü 3,2 çarpı 10 üzeri eksi 6 molar olan kurşun 2 klorür katısının saf sudaki çözünürlüğü kaç molardır? Önce kurşun 2 klorürün PbCl2'nin çözünme denklemini yazalım. 0,1 molar ortak iyon varken artı 0,1 molar ortak iyon varken çözünürlüğüne 3,2 çarpı 10 üzeri eksi 6 demiş. 3,2 çarpı 10 üzeri eksi 6. Bu da 6,4 çarpı 10 üzeri eksi 6 yani 2S olacak diyoruz. 0,1'in yanında bu ihmal edilir ve KÇÇ değerimizi yazıyoruz. 3,2 çarpı 10 üzeri eksi 6 çarpı 0,1'in karesi. 32 çarpı 10 üzeri eksi 9 çıkar. Bu KÇÇ değeri sadece sıcaklıkla değişir. Bundan dolayı saf sudaki çözünürlüğüne baktığımız zaman PbCl2 katısı Pb artı 2Cl S 2S 4S küp olur. 32 çarpı 10 üzeri eksi 9'dan saf sudaki çözünürlüğü S eşittir 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 molar olacaktır. 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 cevap E seçeneği olur. 10. ve son soru. Yukarıda belirli sıcaklıkta çözünürlük çarpım değerleri verilen tuzların molar çözünürlüklerinin karşılaştırılması seçeneklerin hangisinde doğru verilmiştir? KÇÇ'leri verilmiş, çözünürlüklerini istiyor. Burası arkadaşlar 4S küp 4 çarpı 10 üzeri eksi 6'dan S eşittir 10 üzeri eksi 2 molar.
Burası S kare 9 çarpı 10 üzeri eksi 10'dan S eşittir 3 çarpı 10 üzeri eksi 5 molar. Ve burası da 27 S üzeri 4 27 10 üzeri eksi 36 27'ler gider. S eşittir 36 10 üzeri eksi 12 molar olur. Çözünürlüğü en az olan 3, en çok olan 1, 1 büyük, 2 büyük, 3. Cevap A seçeneği olacak. Bu şekilde 8. testimizi tamamlamış olduk.